Selamlar arkadaşlar. Top lane'de Garen almıştım. Karşıma Yone aldı. Ee, aynı zamanda Milene Sultan bilen bilir. Bir kardeşimiz YouTuber.
Wild Rift'e hoş geldin.
O denk geldi maçımıza. Yani bu maçın analizini yapacağım. Aslında normalde bu maçı paylaşmayacaktım da maçtan sonra e, Yone ile tekrardan aynı maça denk geldik.
Minyonlar harekete geçti.
Bana top lane verdi, ona destek verdi bu sefer. Ondan sonra bana diyor eziksin diyor, sal top lane'i falan filan. Dedim seni yenen Garen bendim. Ondan sonra tank alıp diyor bir yerlere gelemezsin.
İlk kan döküldü.
İşte saldırıya dayalı oynaman lazım. Sen bir şey bilmiyorsun falan filan dedi bana. Yani arkadaşlar oyun bilgisi demek oyunda sadece saldırıya dayalı şampiyonları alıp oynamak demek değil. Bu takım beş ve beş takımı buffer da lazım, tank da lazım ve tank görevini genelde genelde yani engage şampiyon olarak off tank görevini top lane üstlenir.
Takımından biri katledildi.
Yani top lane'i aldım işte kendimi bir- birilerine belirtmek için gideyim işte Yone alayım, Teemo alayım, böyle kırılgan hero'ları alayım oynayayım dersen bir yere kadar yükselirsin, bir yerden sonra patlarsın. Neyse ufaktan matchup'a geçelim. Zaten gördüğünüz gibi ilk level üstünlüğümüz çok yüksek Yone'ye karşı. Her türlü kafasına vuruyoruz. Ondan sonrasında tekrardan karşısına gidiyoruz. Yone'ye karşı oynarken minyonlardan çok e, Yone'ye odaklanıyorum. Hani Yone'yi düşürmem gerekiyor çünkü oyunda. Yani Yone burada hızlıdan itiyor minyonları. Ben de freeze'e bırakıyorum. Hani burada freeze'deyken zaten kule altında oynadığım için her türlü hata yapma olasılığı var. Ve Garen'e girdiğim e, rün doğrultusunda da bana fazla damage vuramıyor. Çünkü Yone'nin skill matchup'ı Riven'a göre daha etkili. Riven Q ile üç tane vuruyor. Yone bütün skill'leriyle damage veriyor.
Takımından biri katledildi.
Düz vuruşları da kuvvetli falan.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Yani burada kafa kafaya zorluyoruz birbirimizi. Bariyerle girmiş.
Üçledi.
Sıkıntı yok.
Rakip seriye bağladı.
Bariyerini de çalıştırdık. Şimdi ben Garen olduğum için ben tekrardan canımı doldurabileceğim.
Buraya kadar.
Onun canını azaltmak benim için bir artı. Ha ama şöyle bir şey, zor bir matchup arkadaşlar. Yani bu çocuğun da yüzde yetmiş kazanma oranı var karşımdakinin. Zaten ona dayanaraktan öyle konuşuyor. Açmış bir tane Smurf hesap, kasmış.
Orta kule saldırı altında.
Ya kimsenin başarısını kıskandığım falan yok ama millet bizim başarımıza laf yapınca gereken cevabı veririm yani her türlü.
Bunlar pire girmiş de olabilirler. Tam olarak emin değilim. Ama yani hani bu maçta iki YouTuber'ın karşılaşmasını konuşmak isterdim. Fakat bu arkadaş çok egoist bir arkadaş.
Takımından biri katledildi.
O yüzden onu konuşuyoruz daha çok. Şimdi Lee Sin burada genge gelmiş, yani bizim ormana girmiş. Burada görüş vermeden bekliyorum. Kennen geliyor, Shyvana geliyor. Üstüne atlayıp kafasına vuruyoruz her türlü.
Bir rakibi katlettin.
Lee Sin'i düşürüyoruz burada.
Üst kule saldırı altında.
Ya bu oynadığım saat de gece üç müydü? dört müydü? Neydi? Algılarımın full açık olduğu saatler benim bu saatler. Yani bu adam sürekli itiyor. İtmesi de hoşuma gidiyor. İtsin diyorum hani. Ben ne kadar yakın oynarsa o kadar çok hata yapar. Şimdi bak burada totem var. Ben bu totemi görmedim. Yone burada Lee Sin'le beraber üzerime atlayacaklar.
Rakip katledildi.
Ben de burada güya can dolduruyorum. Hani şuraya gelmesin, akrebi almasın canı az diye.
İkide iki.
Ama gördüğünüz gibi çatır çatır vuruyorlar burada.
Rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Enti dedik. Öldüğüm yerlere hızlıdan geçeyim.
Rakip katledildi. Saldırı altında.
Çektiğim itemleri de görüyorsunuz zaten. Önce ayakkabıyı tamamladım. Ondan sonra çelik yüreğe gideceğim. Çünkü karşıda e, iki tane A P var. Birisi ani hasar vuruyor, birisi sürekli hasar vuruyor.
Seriye bağladı.
Öyle olunca hem doğanın kudreti çekilmesi gerekiyor, hem de Kutlu Yasruken.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Zaten bu matchup'ta göreceksiniz hangi itemleri çektiğimi.
İkide iki. Üçte üç. Durdurulamıyor.
Ya karşı tarafın kasılmasına göre eğer ki A D'ler çok kasılıyorsa zaten ee, şey çekersin. Randuin, Çivili zırh falan çekersin. Burada da öyle yapıyorum diye hatırlıyorum. Şimdi bak Morgana'yı arıyorum. Burada göremiyorum Morgana'yı.
Ejderi katletti.
Şimdi gördüm. Burada Mile'nin Sultan'ın e, o şeyi patlatmasını izin vermiyorum.
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
Yone'nin ultisini dodge'luyoruz. Her türlü tekrardan dönüyoruz.
Rakip takım büyülü grubu katletti.
Burada oynuyoruz.
Ezip geçiyor. Bir rakibi katlettin.
Büyülü grubu verdik ama yapacak bir şey yok.
Buraya kadar.
Garen'le üstünlüğü sağladık. Bu saatten sonra zaten Yone bizim karşımızda hiçbir şekilde duramıyor.
Takımından biri katledildi.
Zaten bu oyun böyle arkadaşlar. Bir kere üstünlüğü sağladığın zaman kolay kolay bir daha vermezsin o üstünlüğü. O yüzden ilk kill, ilk oyun çok önemli bu oyunda. Yani eee, koridor aşamasında eğer ki kazanırsan sonraki oyunlara rahat çıkarsın. Koridor aşamasını kaybedersen sonraki oyunlarda çok riskli olur.
Rakip takım büyülü grubu orta koridorda çağırdı.
O yüzden koridor aşamasını anlatıyorum ben de size zaten elimden geldiğince çektiğim videolarda. Umarım videolarda hoşunuza gidiyordur. Gidiyorsa da like atıp abone olursanız memnun olurum arkadaşlar.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Şimdi Yone'nin güçlü olduğu zamanlar bu leveller.
Seriye bağladı.
Çünkü e, sürekli bak hızlı hızlı düz vuruş, işte skill'di, hortumdu, bayağı bir vurup canımızı azaltabiliyor.
Rakip katledildi.
Ama istediği kadar güçlü olsun. Yani üç bir gittiğimiz için her türlü öncülüğümüz var. Mahvolmuş kralın kılıcı alıyor Yone.
Alt kule saldırı altında.
Bu da ben cana dayalı şampiyon olduğum için beni eritmek için alıyor bu itemi. Yani yap- yapılması gerekeni yapıyor. Ya çocuğun bilgisi var, yok değil ama yani egoistlik yapmaya gerek yok kardeşim. Yani te- bu oyunu tek iyi oynayan sen değilsin. Tek bilen sen değilsin. Senin gibi binlercesi var. Çok iyi olsaydın şu anda zaten Challenger'da olurdun.
Takımından biri katledildi.
Bak biz solo queue, solo queue bir şekilde ilerliyorum ben.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bazı arkadaşlar yazıyor inadından vazgeç, bırak solo queue oynamayı falan diye de. Yok abi, bizim sözümüz senettir. Ben bir kere söylediysem onu yaparım. Bu sezon solo queue oynayıp nereye kadar çıkacağız? Sezon başından itibaren başladık. Onu test ediyoruz. Ha, tabii diğer sezonda farklı şeyler yapılabilir. beş Q takım kurulabilir. Kompozisyonlara çalışılabilir. Bunları size gösteririm. Takım kompozisyonları falan. Hani wombo kombolar. Sadece Malphite Yasuo değil, bir sürü wombo combo var. Bunları size gösterebilirim. Yani elimden geldiğince bildiklerimi öğretici bir şekilde aktarmaya çalışıyorum sizlere bu matchup'larda.
Takımından biri katledildi.
Bu analizleri de zaten bu yüzden çekiyorum. Oynarken daha e, şey konuşuyorum, az konuşuyorum. Çünkü oyuna da odaklanıyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama böyle analiz çekerken size bildiklerimi aktarabiliyorum.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Şimdi Yone ile hala koridor aşamasındayız.
Aman vermiyor.
Çünkü Yone'nin kulesinin canı az. Ben burayı bırakmıyorum. Bende tahrip var diye. Yone'nin de itmesini istemiyorum. O yüzden Yone'yi burada tutmam benim için iyi bir şey.
Rakip seriye bağladı.
Takım için iyi bir şey. Yani Yone oraya gelirse üçte üç falan atar. O yüzden Yone'yi her zaman burada kilitliyorum.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Burada base atıyor. Onun base attığını gördüm zaten. Direkt gidiyorum. Minyonları itip kulesini açıyorum. Yani bu da güzel bir taktik. Geri dönüp base atıyormuş gibi yapıyorsun. Karşı taraf base atınca gidip kuleyi tahriple yıkıyorsun.
Rakip katledildi.
Yani top lane'de ufak ama etkili taktikler bunlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şimdi artık ufaktan takım savaşlarına katılacağım. Çünkü hedefime ulaştım. İlk kuleyi aldım. Yone burayı ittirirken benim takıma destek olmam gerekiyor. Çivili zırhı aldım. Gördüğünüz gibi çivili zırhı neden aldım? Sırf Yone ve Samira için aldım. Yani Lee Sin ani hasar vuruyor zaten.
Alt kule saldırı altında.
Yone ve Samira sürekli hasar vurduğu için bana vurdukça kendi canları da azalsın diye aldım.
Takımın ejderi katletti.
Burada ejderi aldık. Shyvana'nın ejder alması demek maç kazanmak demek arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Bu da bir gerçek.
Seriye bağladın.
Burada Lux'ın kafasına vurduk.
Takımından biri katledildi.
İçeride kalıyoruz ama yani Caitlyn de burada kenardan bizi izlemeyi tercih ediyor.
Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Shyvana da sattı bizi.
Takımından biri katledildi.
Güzel oldu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse hızlandırıyorum.
Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Şimdi Morgana burada s- bizim kuleyi açtı. Ama önemli değil yani Morgana'nın burayı açması. Biz tekrardan burayı iteriz her türlü. Burada efsane bir S S geldi Shyvana'dan.
Rakip katledildi.
Saldır dedi Baron'a. Ben de hiç şüphe etmeden saldırdım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çünkü adamların hepsi yukarıda. Bizim de üç kişi yukarıda.
Rakip katledildi.
Biz burada free bir şekilde Baron'u alıyoruz.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Zaten Baron'u almamız demek oyunu e, bu seviyedeyken taşımamız demek. Ya fark ettiyseniz hani takım savaşlarına gerektiği zaman gidiyorum. Çünkü tahribim var. Split push'a split push yapabiliyorum. Öyle olunca bu sefer hiç şey yapmıyorum.
Seriye bağladı.
E, takımla beraber değil de adamları üstüme çekerek oynuyorum.
Seriye bağladı.
Haşmetli Hydra'yı bitirdim. Bu da bana hem can hem yetenek hızı sağladığı için e, hem de can yenileme sağlıyor aynı zamanda. Garen'in pasifiyle birleştiği zaman bu item hani ruh gömleği gibi bir şey oluyor sana.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu metada altı nokta bir B metasında gerçekten iş yapıyor Haşmetli Hydra. Özellikle off-tank kasan şampiyonlarda bilginiz olsun. S T alınır, Garen'e alınır. Her türlü alınır yani. Ha, burada üstünlüğü sağladık artık. Adamları kulenin altına ittik. Ben öncülük yapıyorum gene. Çünkü damage'leri çekmem lazım. Burada hata geliyor Lee Sin'den. Çok güzel damage yiyor. Yani bana atlayamaz hiçbir şekilde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Buraya kadar.
Burada saçma sapan bir ulti vuruyorum ama olsun. Kötü değil, güzel. Morgana tek başına yukarıdan ittirmeye çalışıyor da hata. Yani ittiremez oradan hiçbir şekilde. Takımla oynaması lazım burada.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Burada Lee Sin'i çıkartıyoruz aradan diye hatırlıyorum. Çıkartamamışız. Şimdi yani Morgana'nın burada bu şekilde durması iyi bir şey değil. Shyvana burada. Yone'nin canı yarım.
Bir rakibi katlettin.
Yone'nin kafasına direkt vuruyoruz zaten.
Rakip takım ejderi katletti. Rakip katledildi. İkide iki. Bir rakibi katlettin.
Yani yüksek eloya çıktıkça şu anda beş altı damga falanız galiba şeyde, Master'da. Yüksek eloya çıktıkça akşam saatlerinde çok güzel maçlar dönebiliyor.
Takımından biri katledildi.
Yani hem zor oluyor hem bilen oyuncular denk geliyor. O yüzden zevkli oluyor yani. Ne kadar solo queue girsek de. İşte bir gra- şu zamanda bir Grandmaster'a falan çıksak efsane maçlar dönüyor orada. Ama işte oraya çıkana kadar sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Takımın Baron Nashor'u katletti. Rakip katledildi.
Burada takım baronu alırken zaten bu adamları tutuyorum ben.
Durdurulamıyor.
Minyonları getiriyorum aynı şekilde.
Takımından biri katledildi.
Burada bir mevzu dönüyor.
Rakip katledildi.
Burada hiç korkmadan bu kuleye demeçlerimi veriyorum. İki kişi saldırıyorlar ama beni kesemezler yani o şekilde. Orada Caitlyn'in ultisi de çok değerliydi. Yone'nin geri çekilmesini sağladı. Yani adı üstünde takım oyunu arkadaşlar. Yani birbirini takip ettikten sonra her türlü oynarsın. Önemli olan kompozisyonu bilmek.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nerede ne yapacağını bilmek ki üst liglerde de bunu yapabiliyorlar yani. Samira'dan hiç korkmadan oynuyorum. Zaten çelik yürek siteğini patlattıktan sonra da canını iyice azaltıyorum.
Seriye bağladı.
Burada Mileni Sultan tek yiyor. Yapacak bir şey yok. Şanssız bir maçtı onun için. Olur öyle şeyler, bize de denk geliyor arkadaşlar. Yani bu maçı da hani kesinlikle prim için falan değil de e, bu Yone matchup'ını size göstermek için açtım.
Rakip katledildi.
Ve çok tilt etti beni bu. Sonradan denk geldiğinde saygısızlık yaptı.
Buraya kadar.
Paylaşacağım bir maç değil normalde.
Ezip geçiyor.
Ama yarın kanaldan izlersin kendini dedim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Paylaşacağım.
Takımından biri katledildi. Takımın kadim ejderhayı katletti.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Burada bir çelik yürek site ile Samira tek yiyor. Ve gerekeni yapıyoruz arkadaşlar.
Zafer.
Yani bu matchup da bu şekildeydi. Umarım yararlı olmuştur. Koridor aşamasını elimden geldiği kadar anlattım. Makro oyunu da görmüş oldunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.